Sevgili dostlar, bugün on beş Temmuz iki bin yirmi beş. Allah'ın izniyle hayırlısıyla arpa harmanını yapmaya başlayacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut Özmen. Babam size açılış konuşmasını çok kısa ve öz yaptı. Bugün iki bin yirmi beş yılı e, harmanımıza başlamış bulunmaktayız. E, bizim köyü biçen arkadaş daha gelmediği için, biçtiği yerde bitiremediği için Batıbelören köyünde bulunan arazilerimize Batıbelören köyünün biçeri gelmiş. E, orada arpalarımız var. Önce arpalar pişiriyormuş. Biz de onları pişirmeye gidiyoruz. Hayırlısıyla e, iki bin yirmi beş sezonundaki harmanımızı Batıbelören köyünde bulunan arazilerimizden açmış bulunmaktayız. Orada küçük bir size video çekeceğim. Devamında kendi köyümüzdeki e, harmanımızla ilgili çekeceğim. Çekimlerini yapacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar geçen sene ayçiçekleri biçen arkadaş bu sene yine biçiyor. Aydın. İçeri burada bakım yapıyor şu anda kendisi. Ondan sonra arpa biçmeye başlayacağız inşallah hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, biz tarlamıza gitmeye başladık. Biçerimiz de arkamızdan geliyor. Başlıyoruz hayırlısıyla. Orada da babam bekliyor. Arkadaşlar geldik arpa tarlamıza. Biçerimiz de geliyor arkadan. Oradan geçecek. Oradan geçecek. Buradan girecek. Buradan girecek abi buradan. Geldi biçer bazıları.
Geç gelmek istiyorum.
Nasıl? İnşallah biçerler de son sistem olunca Ferrari gibi geliyorlar ya. Hadi bismillah. Bakalım verim nasıl olacak.
Onu öğren yüzde
Arkadaşlar arpalarımızın bir de başaklarını yakından çekelim bakalım. Durum nedir ne değildir. Verim nasıldır hiç bilmiyoruz. Şimdi göreceğiz bakalım. Sene ne çıkacak. Şu anda arpalarımızın başakları bu şekilde. Bu arpanın cinsi Ayda diye bir cins. Sıladoran kadar verim pek vermedi ama bakalım bu sene nasıl olacak. Sıladoran cinsi arpa götürdü, daha biraz daha verim vardı. Geçen sene biraz verim düşüktü bu Ayda'da. Bakalım bu sene nasıl olacak. Gördüğünüz gibi içeride geliyor, kenara tutalım. Arkadaş, Çin arkadaş da geçen sene Batı'dan de ayçiçekleri biçen arkadaş. Tarla çok dik, çok eğimli. Hafif de taş var. Şimdi ben size biçişini de göstereyim arkadaşın. Bana gayet alçak biçiyor gibi geldi. Hani hiç kimsenin aklına bir şey gelmesin. Bu kamerayla çekiyoruz, böyle alçak biçiyor, sonra yüksek vuruyor gibi değil. Arkadaş ne biçiyorsa onu göstereceğim. Bakın burası kenar tarafı. Ağız yüksekliği bu şekilde.
Baya baya da namlular da belli oluyor. Baya verim iyi olacak gibi duruyor inşallah arkadaşlar. Sonuçta bir sene biz bunu bekliyoruz. Tarla dediğim gibi çok dik rampa bir yer yani. Zaten bizde de pek düz tarla bulunmuyor da. İşte başaklar bu şekilde. İşte başak boyları bu şekilde arkadaşlar. Bakalım biraz sonra verim nasıl olacak. Arkadaşlar arazimiz bayağı rampa, dik yani. Gördüğünüz gibi. Ee, bu sene de havaların kurak gitmesi <coughs> Mayıs on sekizden itibaren hiç daha yağmur yağmaması nedeniyle toprak sıkışmamış. Yani toprak çok gevşek. Böyle olduğu için biçer döver çıkmakta zorlanıyor. Biz buraları merdanede yaptık hatta ama e, videosu da var zaten. Merdanede yaptık ama yağmurlar yağıp sıkışmadığı için toprak çok gevşek. Biçer çıkarken patinaj yapıyor. Hatta bir iki yerde de kaldı, tekrar ileri geri yaptı, o şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi. Ee, yarım bir defa yakın boşalttık. Tam doldurmadık çünkü çıkamıyor. Onun için e, şu anda verim ne olduğunu bilmiyorum. Burası dokuz dönüm bu taraf. Bu tarafta dört veya beş dönüm olması lazım. Toplamda yani on beş dönüm falan işte bir yer biçtik. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi buraları fareler yedi arpamızın. Bir de bu tarlamızda taş da var. Gördüğünüz gibi size rampayı göstereyim arkadaşlar. Çok dik. Üst tarafta dönecek yer de yok işin açıkçası. Bu şekilde. Ama benim tahminime göre e, çok iyi değil ama güzel. Çok da boş değil. Şimdi aşağıda bir tarla daha var. Orası da on küsuratlı. Yanında da iki dönüm. Toplam on iki on üç dönüm yer daha var yani. Bu kadar daha biçeceğiz bakalım. İki remork doldurabilecek miyiz? E, remorklarımız beş tonluk. Tek ilaveli. Üzerine de bir ilave de otuz santim falan genişliğinde bir şey yaptık. Tahta yaptık yani. Biraz daha fazla oluyor öyle olunca. Tabii Ee, ağırlık olarak nasıl, yani iç dolgunluğu olarak da önemli. Bazen daba olabiliyor. Romok oluyor ama kilo basmıyor. Bazen de romok da olmuyor ama iyi kilo basıyor. Bu sene biraz yağmursuz gitti. Başlarda çok yağdı, ilacı atamadık. Ardından da yağmursuz gitti arkadaşlar. Çok kurak gitti. Bazı yerlerimiz yandı. Bakalım göreceğiz. Köylerimizde hafif e, su sıkıntıları oluyor. Şimdi aşağıdan da görüyor musunuz bilmiyorum ama Bilecik İl Özel İdaresi'nin kamyonu geçiyor, su tankeri, temiz su tankeri. Onlar da sağ olsun devamlı olarak bizler e, susuzluk çekmeyelim diye depomuza devamlı olarak su getiriyorlar. Bulunduğumuz bölge maalesef çok susuz, kurak bir yer. Yani içmeye dahi suyumuz yok. Mevlam da bu sene çok kurak verdi. Zaten ayçiçeklerimizin çoğu yandı. Şu anda yüz dönüm yerim var. Hiç e, biçer girmeden direkt goble yapıp bozacağım yani ayçiçekte. Bekliyoruz. Her gün biraz yağmur yağar mı diye bekliyoruz ama maalesef e, Mevlam bir yağmur vermedi. Bu sene çok kurak gidiyor. Vişne kirazlarda yok. Eriklerde yok. Buğdaylar diyelim hadi yarı yarı. Bilmiyorum buğdaylarda verim nasıl olacak da. Buğday biçtirmedik. Arpalar yani güzel. Çok güzel değil ama güzel. Yani bu yıla göre çok ama çok güzel yani. Bu yıla göre güzel. İnşallah buğdaylarımızı yine bu şekilde bu kadar verse Rabbimize şükürler olsun diyeceğiz. Bilmiyoruz tabii ne çıkacak, ne edecek. Onun haricinde ayçiçeklerimiz maalesef çok kötü arkadaşlar. Size onların da bir videosunu çekeceğim. Ayçiçeklerimizi. Maalesef yani çok daban yerler biraz iyi. Kıraç yerlerimiz yandı. Zaten bizim aramızda yüzde doksanı kıraç hemen hemen. Yüzde sekseni. Ne yapalım? Bu sene böyle. İnşallah seneye diyeceğiz. Arkadaşlar buralardan iki romok yapabilirsek aslında yirmi beş dönüm falan küsur attı da otuz diyelim biz bunu. İki romok doldurabilirsek çok güzel olacak. İnşallah iki romok doldurabiliriz.
Arkadaşlar, Batı Bendören Köyü'nün bulunduğu mevki e, biraz daha bizim kendi köyümüze bakarak daha verimli, e, biraz daha dabans toprağa sahip ve biraz daha havadar yer, yani devamlı esiyor, gördüğünüz gibi önü açıklık. E, burada Batı Bendören Köyü'nde verim biraz daha iyi oluyor bize bakarak. E, kendi köyümüzde maalesef etrafı kapalı olduğu için, çukur bir alanda kaldığı için pek esmiyor. Kurak gittiği sırada maalesef bizde yanıyor. Şöyle size anlatayım. Ee, burada mesela dönümüne üç yüz dört yüz kilo, beş yüz kilo alırsanız, beş yüz kilo alırsanız bizim köyümüzde de alacağınız en fazla üç yüz üç yüz elli. Burada altı yüz yedi yüz kilo alırsanız bizim orada alacağımız zaman beş yüz oluyor. Genelde yani dediğim gibi topraklarımız bizim kıraç ve esmiyor. Ee, Batı Bendören Köyü arazisi biraz daha estiği için verim biraz daha fazla oluyor. Ee, bu nedenle de işte bizim de birazcık e, tarlalarımız var. Biraz da sağdan soldan eşten dosttan bulduğumuz tarlalar var. Onları ekiyoruz şimdilik. Tabi bu arada kiminisi ektiriyor, kiminisi bıraktırıyor hesabından. Maalesef öyle de oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, bir toprak kendin olmadığı zaman bir şey yapamazsın. Ee, bizim de zaten kendi topra toprağımız tamamı yüz yirmi beş dönüm falan. Bunun haricinde bir toprağımız yok. Onun da şu anda bir elli dönüm falan. elli dönüme düşürdük yani. İşte biraz ceviz, erik tarzında. Daha önce yüz dönüm falandı. Biraz para etmeyince biz de kestik. Onu da düşürdük. Evet arkadaşlar. Hayırlısıyla balyelerimizde oldu mu bunları hayvanlarımıza götüreceğiz. Birazcık hayvanımız olduğu için e, onları da balya götürmek zorundayız. Bayağı bir yeşil balya de yaptık. Yeşil balya neredeyse bir samanlık doldurduk. Ee, geçen seneden de yedirememiştik. Onlar da var. Arpamız bitmişti. Yem alıyorduk devamlı. Şimdi nasip olursa bu akşam bunu götürdüm mü e, hayvanlarımıza arpamızı değmenimizde hemen öğüteceğiz. Ee, birazcık almanın önüne geçmeye çalışacağız yani.
Gördüğünüz gibi size şöyle etrafı çekeyim. Dediğim gibi burası çok esen bir yer. Esiyor yani devamlı olarak. Ee, bizim köyde mesela otuz beş derece sıcaklık varsa bu köyde düşüyor otuz ikiye, otuz bire, otuza. Devamlı estiği için şey yapmıyor. Ama bizim köyümüz çok aşırı derece sıcak oluyor arkadaşlar. Arada sadece bir buçuk, bir, bir buçuk kilometre mesafe var yani. Bu kadar fark oluyor. Bak şu anda bile esiyor burası. Bizim köye gitseniz yaprak kımıldamıyor. Böyle yani arkadaşlar. Bu sene harmanımızı Batıbeldören köyünde başladık. iki bin yirmi beş yılında harmanımızı. Ee, bizim biçerci arkadaşımız e, daha biçtiği yeri herhalde bitirip, bitiremedi, gelmedi daha. Gelince de onunla çekime devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız memnun kalırız. Desteklerinizi bekliyoruz. bin aboneye az kaldı arkadaşlar. Destek sizden, videolar bizden. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir tarlamıza geçtik. Bu civardaki alt taraftaki biraz daha burası düz. Ee, ondan sonra az bir yerimiz kaldı. Yani sizin anlayacağınız hemen hemen iki romok dolmak üzere. Zaten e, biz de öyle tahmin etmiştik. Daha fazla olmaz demiştik. Çünkü buralar geçen sene buğday anızıydı. Biz e, süremedik. Goble yaptık iki kat. Ardından da şey yaptık. E, arpamızı ektik. Şimdi öbür küçük parçaya geçeceğiz. Ondan sonra e, vakit bulabilsem ben size remokların ne kadar olduğunu gösteririm. Evet arkadaşlar. Şimdi remomuzun biri bu. Serci arkadaş da gidiyor karşıdan. Remomuzun bir tanesi bu doldu. Gördüğünüz gibi bu ağzına kadar doldu. Azıcık da taşırdık şuralara. Bakın. Bunlar da kurdun kuşun nasibi. Zaten harmanda taşmaz olmaz. Buraya da taşırdık. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Bunlar da kurdun kuşun nasibi. Tahmini yarım çuvala kadar. Birazcık da fazla da olabilir. Taşırdık. Onun haricinde diğer romo'u da göstereyim. Yani istediğimiz gibi Allah'a şükür iki romok oldu. İçeride arkadaşa da sordum. Abi yirmi beş dönüm az da küsuratı var dedi. yirmi beş dönüm aman yirmi beş dönüm yerimiz varmış. Bunu da resmi olarak öğrenmiş olduk. Tapuda da yazıyor da. Ee, hattım benim Vodafone'a geçtiğim için bazen çekmiyor burada. Bazen çok güzel çekiyor. Ben de anlamadım gitti.
Kendi köyümüzde sorun olmuyordu. Burada biraz Vodafone'da sorun oluyor. Turkcell çok güzel çekiyor burada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar iki romo <clears throat> olsa yeter diyorduk. Geçen sene Anız'dı buralar. Anız'da tekrar biz arpa ekmiştik. E, hatta sürememiştik kuraklıktan. Onun yerine goble yapmıştık iki kat. Yani çok aşırı bir verim beklemiyorduk. Bir de üstüne başlarda yağmurlu gitti. Ardından yağmur bir kesildi, bir daha yok. Bu sefer de kurak gitti. Yani öyle olunca iki romok olsa bize yeter diyorduk. Allah'a şükür dediğimiz gibi iki romok da oldu. Romoklar beşer tonluk. Ee, tek ilaveli. Bizde üzerine otuz santim falan geliyor. Tam olarak ölçmedim ama otuz mu otuz beş mi yalan söylemeyeyim. O şekilde bir de galasla dolandırdık. Biraz da çiğniyoruz. Öyle olunca güzel oluyor. Romok e, buğday falan olsa bu dört buçuk, dört altı yüz, dört yedi yüz falan geliyor bazen. Ama tabii yağmurlu gidip e, buğdayın doluluk oranı da önemli. E, kaba olursa o zaman da fazla kilo basmıyor. Yani dört buçuk kilo falan geliyor buğday oldu mu. Bu da arpada da herhalde dördü geçik midir bilmiyorum ya. Şimdi ne desem yalan olacak. dört ton gözüyle bakalım. Yani ikisine dört ton, sekiz ton falan oldu diyelim biz. Tam olarak bilmiyoruz, kantara çıkmadan da ne desek yalan olur. Hiç kimseye de yalan söylemeyelim şimdi. Burada da asfalt çok yüksek. Tamam. Şimdi geçerken ben size diğer romoğu da çekeyim. Bakalım artık tahminini siz yapın. Biz Allah'a şükür umduğumuzu bulduk. Bu seneki kurak yılda hayırlısı. Arkadaşlar diğer romoğu çekemiyorum. <laughs> Babam bastırmış gitmiş. Ee, köyde eğer boşaltmazsa o zaman size çekeyim. <coughs> Bizim bitirdiğimizi görünce o da bekliyordu. Hani almam, almama falan yaparsa üzerinde biraz az bir yer vardı. Atarız diye, biraz da çiğneriz diye. Basmış gitmiş, şimdi görüyorum ben önümde gidiyor. Yetişemem ben ona. <laughs> Onun maşallahı var. Bu nedenden dolayı onu çekemeyeceğim. Eğer köyde boşaltmamışsa çekerim. Ama dediğim gibi verimi güzel, sap da güzel. Güzel de balya olacak burada. Arpa balyasını biz de hayvanlarımıza vereceğiz. Diğer e, balyalarımızı satacağız. Güzel, Allah bereket versin. Ne diyelim, bu seneki yılda güzel.
Evet arkadaşlar, e, bu biçer arkadaşı ayrı bir video. Öbürküsünü ayrı bir, ayrı bir vlog yapmaya karar verdim. Onun için burada videoma son veriyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok memnun oluruz. bin aboneye az kaldı. Sizlerin sayesinde, sizlerin destekleri sayesinde büyümeye devam ediyoruz. Malum e, büyüdükçe insan daha çok video çekmek istiyor. Onun haricinde pek istek gelmiyor. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizler memnun oluruz. Ee, yorum yaparak, beğeni atarak da bizleri destekleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burası da bizim diğer arpa tarlamız. Orası da bizim köyün oturduğu içinde kaldığı için e, onu da bize gelen arkadaş biçecek. Buraları gördüğünüz yerlere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, diğer videomda görüşmek üzere.